Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlarım. Kuşlarım kazlarımın telinde. Onlar da iniyor. Ne yapsınlar? Burada yem yiyorlar. Güzel kuşlar. Telgrafın tellerine kuşlar mı konar? İnsan bu çiftliğe böyle mi yanar? Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Bizler de şükür Allah'a iyiyiz arkadaşlar. Böyle gene çiftlik işleri, günlük işler. Kuşları görünce bir çekeyim size dedim. Yeme attığım zaman, evet, kazlarım da selamladı sizlere arkadaşlar. <laughs> Evet, sizlere selam yolluyor kazlarım arkadaşlarım. Ha, kuşları kaçırdınız. Tavuklarım, horozlarım geziyorlar arkadaşlar. Koşuşturuyorlar maşallah. Köpeğimin biri orada. Kemik mi kemiriyor? Evet. Bulmuş bir kemik. <laughs> O orada. Bunlar da burada uyuyor. Uykucular. Uykucular. Ne yapıyorsunuz? Ne yapan kız? Yok oğlan. Ne yapan oğluş? <laughs> Kalktı bu oğluşum da. Hı, güzel oğluşum. Of, bir gel. Tatlı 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 bu tatlı. Tatlı bıcık bu tatlı bıcık. Değil mi? Kedi de geldi. Hı. Bıdı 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 bıdı. Hı. Güzel köpekçiyim benim.
Böyle işte arkadaşlar. Hepsi birbirleriyle tavuklarım, köpeklerim, kedilerim. Böyle kardeş kardeş geçinip gidiyorlar. Güzel köpekçiğim, güzel kedim benim. <laughs> İşte horoz da geldi. Heh, kedicik de oyun yapıveriyor. Heh, Allah şunların güzelliğine bak. Ya Rabbim, Rabbim neler yaratıyor Allah'ım. İki kardeş oynuyor birbirleriyle. <laughs> Hop, keyifleri nasıl yerinde arkadaşlarım. Al, diğer kardeşiniz de geldi. <laughs> O bunlara pek katılmıyor. Ayrı takılıyor o. Olsun olsun. Bunlar mutlu oldu mu, keyifli oldu mu ben de mutlu oluyorum arkadaşlarım. Benim hayvancıklarımın neşeleri bol olsun inşallah. Kazlar şu anda sinirleniyor. Bizi ne zaman salacaksın diye. Sizin sıranız var. Siz bekleyin, yaramazlar sizi. Yemlerini yediler, sularını içtiler ama salacağım birazdan sizi de. Böyle işte arkadaşlarım. Hayvanlarım birbirleriyle kardeş kardeş geçinip gidiyorlar. Çiftliğimiz geniş.
Arkadaşlarım, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.